İyi günler çocuklarım. Beşinci temadayız. İletişim ünitesindeyiz biliyorsunuz. Şimdi internet sayesinde iletişim kuruyorum konu başlığını alacağız. Önce hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Bir diyor, hangi iletişim araçlarını kullanarak internete girebilirsiniz? Bunun cevabı nedir hemen diyebilirsiniz ki e, defterinize bunu yazabilirsiniz. İnternet e, neyle giriyorsunuz diyor. Bilgisayar, tablet, ondan sonra laptop, e, dizüstü bilgisayarı veya ondan sonra telefon, değil mi? Şu andaki cep telefonlarıyla bunları yazabilirsiniz ve bunlar gibi diyebilirsiniz. İki diyor, internetin eğitime faydaları nelerdir? Bakın dikkat ediyorsanız tamamen şu anda eğitimimizi ne yapıyoruz? İnternet üzerinde yapıyoruz. Daha önce de okulda ne yapıyorduk? İnternetten görseller açıyorduk, videolar açıyorduk, size seyrettiriyorduk. Hatta oradan sorular bile çözüyorduk. Evet, ilk bakıyoruz hemen. Bakın çocuklar ne yapmışlar? Önlerinde böyle tabletler var. Ne yapmışlar? İnternete bakıyorlar. Onun öyle bir resim yerleştirmişler. Okuyalım ve devam edelim konumuza. İnternet sayesinde iletişim kuruyorum. Bilgisayarın, telefon ve tabletin günümüzde gerçek iletişim aracı olduğunu biliyor musunuz? Bu iletişim araçları dünyanın neresinde olursanız olun, ailenizle ya da arkadaşınızla haberleşmenizi sağlar. Onlarla mesaj, mesajlaşabilir, konuşabilir, hatta onları görebilirsiniz. Ayrıca onlarla fotoğraf ve video paylaşabilirsiniz. Birine bir haber vermek ya da soru sormak istiyorsanız elektronik posta yollamanız yeterlidir. Arkadaşınız onlara yolladığınız mesajları bilgisayarını açtıktan açtıklarında görecek ve size cevap yazacaklardır diyor. Şimdi şu alttaki bakın yine bir bilgisayarlar var. Biri tablet şeklindeki bilgisayar, değil mi? Bir tanesi de normal bilgisayar, kasa düzeyindeki bilgisayarın resmini koymuşlar. Devam ediyoruz biz okumaya. Günümüzde anında ile e, mesajlaşmak için çeşitli programlar bulunmaktadır. Bu programlar elektronik postanın aksine arkadaşlarınızla, onlarla da bilgisayarın başındayken konuşma imkanı sağlar. Birbirinize eğlenceli desenler, gülümseyen surat ifadeleri gönderebilir. Hatta uzaktan satranç bile oynayabilirsiniz. En iyisi de ödevlerinizi yaparken birbirinize yardımcı olabilirsiniz. İnternette kötü niyetli insanların korum, insanlardan korunmanın yolu tanımadığımız kişilerin sohbet tekliflerini kabul etmemektir diyor. İnsanların kişisel bilgilerini çalmaya ya da onların bilgisayarına virüs yollamaya çalışan kişiler olabilir diyor. Ve burada da neler yapmamanız gerektiğini altına sıralamış. Şimdi onları tek tek okuyacağız.
Gerçekten bu konu çok önemli. Özellikle de şu anda her şey bilgisayar üzerinde yürütülürken ne yapacağız? Çok dikkatli olacağız. Neymiş bunun kuralları öğretiyor bize aynı zamanda. İnternette tanıştığınız kişilerle ailevi bilgilerini asla paylaşma ve bu kişilerle asla randevulaşma. Yani buluşma teklifini kabul etme. Tanımadığınız, bilmediğiniz kişilerle sakın ha sakın. Mümkünse de zaten e, görüntünüzü hiç açmayın. Tanımadığınız kişilerden gelen canlı sohbet tekliflerini asla kabul etme. Tanımıyorsan sohbet etmene gerek yok. Çünkü onun ne olduğunu, nasıl bir insan olduğunu, katil mi, üçkağıtçı mı, dolandırıcı mı, daha kötü insanlar mı olduğunu bilemiyorsunuz. Mesajlaşma ve sosyal medya sitelerindeki hakaret mesajlarına asla karşılık verme. Yani orada sana küfretmiş, kötü sözler söylemiş veya başka şeyler demiş. Bunlardan muhatap olma. Yani buradaki felsefeniz şu olacak. Kötü söz sahibine aittir. Yani kim kötü sözü söylediyse, kimin ağzından çıktıysa o kişi kendi kendisini aslında küfretmiş oluyor. Onun ağzı kirlenmiş oluyor. Size söyleyenin değil, size değil bu. Adını ve soyadını, adresini, okulun adını veya kişisel bilgilerini internet ortamında asla paylaşma. Evet, e, bu da çok önemli. İnternette babanın ya da annenin banka kart bilgilerini asla paylaşma. Bu da dolandırıcıların yaptığı bir yöntem. Sen oradan bir bilgi verirsin, bir fotoğraf verirsen o ne yapabilirler? Onların banka hesaplarını alabilirler veya kredi kartını kullanarak borçlandırabilirler. Jerome Colombane tarafından oradan alınmış. Gizem Şakir tarafından da sizin için kısaltılmış diyoruz. Evet, geldik hemen birinci etkinliğimize. Birinci etkinlikte yine kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazacağız. Yeni öğrendiğimiz kelime sözlük defterine sözlükten bakıp yazacağız. Mesaj, mesajlaşma, ben bilgi alışverişi diyorum. Alışverişi şeklinde söylüyorum. Sonra bilgisayar diyor. Ee, bilgiye ulaştığımız elektronik alet diyelim. Böyle ya da makine. Alet değil de makine daha uygun olabilir. Siz makine de yaz, alet de yazabilirsiniz. Çünkü elektronik dedik. Buna makine diyelim. Makine dedik. İnternet e, Uluslararası haberleşme ağı diyorum. Gerçeğini siz sözlükten bulun, ona göre ne yapın, yazın. Şimdi geldik sorulara. İkinci etkinlik soruları metne göre cevaplayınız diyor. Oraya geldik. Burayı yapacağız. Günümüzde hangi iletişim araçlarını kullanıyorsunuz? Evet, günümüzde telefon, bilgisayar, tablet ve bunlar gibi diyorum ve noktamı koyuyorum. İletişim araçları ile neler yapabilirsiniz? İletişim araçları ile konuşabilir, mesajlaşabilir ve görüntülü görüşebiliriz. Bilgiye de ulaşabiliriz. En iyisi bilgiyi yazalım çünkü konuşabilir, mesajlaşabilir. Bilgiye ulaşabiliriz. Dedik, noktamızı koyduk. Elektronik postayı ne için kullanırız? Şimdi elektronik postayı e, soru sormak ya da haber vermek için. Mek için kullanırız diyoruz. Buraya biraz sığmayacak gibi oldu yine de. Evet, internette sizinle iletişim kurmak isteyen tanımadığınız kişilere karşı nelere dikkat etmelisiniz? Az önce saymıştık zaten bunları. Ne yapacağız? Konuşmayacağız. Virgül teklifini kabul etmeyeceğiz. Etmeyeceğiz. Bir virgül daha atıyorum. Alta yazıyorum. Bir de ne yapmayacağız? Konuşmayacağız. Teklifini kabul etmeyeceğiz. Ne? Bilgilerimizi paylaşmayacağız. Evet, mümkün olduğu kadar tanıdıklarınızla da yine paylaşmayın. Çünkü onlarda da bazıları sahte hesapla girenler oluyor veya başka türlü işlem çevirenler oluyor. Onun için ne yapın? Onlarda da öyle bir şeyler yapmayalım. Şimdi zaten e-postayı da göstereceğiz size, tekrar anlatacağız. Hemen şurada üçüncü etkinlikle devam edelim.
İnternetin yararları ve zararları nelerdir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Tartışma sırasında arkadaşınız sözünü kesmemeye ve onlara saygılı dinlemeye özen gösteriniz. Şimdi burada hemen az önce bahsettiğimiz gibi kişisel bilgilerinizi paylaşmamaya, görüntünüzü açmamaya, ondan sonra onlara kendi bilgilerinizden ya da annenizin babanızın bilgilerinden vermemeye, özellikle banka kartlarını vermemeye özen göstereceksiniz. Bir de arkadaşlarınızla bunu tar- tartışırken, öğrenirken ne yapacaksınız? Onları dinleyeceksiniz. Sonra siz söz hakkı alınca da onlar da sizi dinleyecekler. Yani birbirimizi dinlemeden konuştuğumuz zaman hiç kimse bir şey anlamaz. Şimdi dördüncü etkinlikte elektronik postayı okuyunuz ve elektronik postanın içeriğini konu bölümüne yazarak belirtiniz. Artık kendinize bir elektronik posta alabilirsiniz, adresi alabilirsiniz. Bunun için büyüklerinizden yardım alın. Çünkü artık hayat buna doğru gidiyor. Mesela aldığınız zaman böyle bir ortam çıkıyor ortaya. Mesela burada diyor kime diyor. Kime göndereceksen o kişinin e-posta adresini. Mesela Atatürk İlkokulu at mep nokta k on iki nokta gov nokta tr şeklinde yazılacak. Bu oraların adresi. Sen buraya bunu yazdığın zaman ve bu aşağıya ne bilgi yazarsan oraya onu gönderebilirsin. O mesajı gönderebilirsin. Bu et hepsinde oluyor. M E P Milli Eğitim Bakanlığı'nın demektir. K on iki ve Gov nokta T R'de Gov zaten resmi bir şey olduğunu, T R de Türkiye demek istiyor. Yani Türkiye'deki bir adres demek istiyor. Bunu ortaokullarda öğreneceksiniz detaylı olarak. Buraya yazdıktan sonra kime gidecek? Buna gidecek. Buraya da ne istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Bakın bir e, köy okulu ne yapmış? Bir okula onlar kitap göndermiş. Onlar da onlara bir mesaj atmış. Bu aslında elektronik post olarak gelmiş. Şimdi sevgili üç D sınıfındaki arkadaşlarım diyor, sınıfımıza yapmış olduğunuz kitap yardım için çok teşekkür ederiz şeklinde ne yapmış? Bir bilgi vermiş. Bakın bu onun sayfası. Orada bir de fotoğraf paylaşmışlar. Ve buradan bakın gönder, at. Burada göndere basıyorsun. O bilgiyi ne yapıyor? Hemen oraya fotoğraf olsun ya da işte bilgi olsun, haber olsun gönderiyorsunuz. Bunu artık öğrenmeniz gerekiyor. Elektronik çağındayız biliyorsunuz. Evet, geldik beşinci etkinliğimize. beşinci etkinliğimize geldik. İnterneti hangi amaçlar için kullanıyorsunuz? Yazınız diyor. Ben yine birkaç tanesini yazayım size. Haberleşmede, virgül, bilgi aktarmada, eğlenmede, e, sonra başka, sonra bilgi aktarmada, bilgi bulmada, mada ve diyelim görüntülü konuşmalarda kullanıyoruz.
Yorum diyebiliriz. Çünkü siz nerede kullanıyorsunuz diyor. Siz buna biraz daha bir şeyler ekleyebilirsiniz. Kendi mesela karşılıklı oyun oynuyorum diyebilirsin. Sohbet ediyorum diyebilirsin. İşte bir şeyler daha yazabilirsiniz. Altıncı etkinliğe geldik. Kelimenin eş anlamlısını bulup örnekteki bir cümle içinde kullanınız diyor. Bir tanesi kendisi yapmış. Kırmızının eş anlamlısı al. Al al elmalar dalda diyor. Bir şey kullanmış. Ben hemen hızlıca yapacağım. Okulun eş anlamlısı mektep. Mektepler yani okullar demek istiyor. Mektepler yarın açılıyor diyelim. Kafanınki baş, başım ağrıyor dedik nokta. Yasa kanun değil mi, hatırlıyorsanız yasa kanundu. Onu da hemen yazalım. Kanunlara uymalıyız. Dedik, kurallara, kanunlara uymalıyız. Değnek ağaç mı sopa mı? Sopa. Değil mi? Evet. Sopayla sopayla oyun oynuyor. Kalp var. Kalbin karşılığı da yürek. Yürekli insanları severim diyorum. Böyle cümleler şeklinde kullandım. Siz tabii farklı cümleleri de kullanabilirsiniz. Evet, geldik bugünkü dil bilgisindeki imla noktalama işaretle ilgili konuya. Burada da bize şey veriyor, e, konuşma çizgisini veriyor. Konuşma çizgisiyle verilen bilgileri okuyunuz diyor. Bunu defterinize yazabilirsiniz. Metindeki konuşmalarda konuşmanın ve konuşmacının değiştiğini belirtmek için cümlenin başına kullanılır. Konuşma çizgisi böyle uzun bir çizgi. Hemen örnekle daha iyi anlıyorsunuz biliyorum. Hemen Hacivat ve Karagöz'le ilgili bir örnek verilmiş. Burada her zamanki gibi Karagöz ne yapıyor? Hep yanlış anlıyor. Hemen okuyorum bakın. Hacivat konuşuyormuş. Konuşmasının tam başını alıyoruz. Hacivat'ın yani kimin konuştuğundan önce değil, o tam ağzından ne çıkıyorsa ondan önce alıyoruz. Çizgiyi çiziyoruz. Karagöz'üm sabah şeriflerin hayır olsun. Karagöz cevap veriyor. Senin de paraların kaybolsun. Hacivat, Karagöz'üm duydun mu okulda ne yapıyorlarmış? Karagöz, çarşıda ıspanak mı satıyorlarmış? Hacivat, okulda aşı yapıyorlarmış aşı. Karagöz, Çocukların ne zaman kırıldı dişi diye hep yanlış anlayarak ne yapmış? Cevap vermiş. Bakın hep tam ağzından çıktığı yerde ne yapıyoruz? Konuşma çizgimizi koyuyoruz. Geldik sekizinci etkinliğimize. sekizinci etkinliğimiz yine bir yazmayla ilgili. Tekerlemeyi özenli ve okunaklı şekilde yazınız diyor. Evet, burada bir tekerleme verilmiş. Bu tekerlemeyi her satırını, her satırını bir satıra gelecek şekilde yazıyoruz. Bir tanesini yazıyorum yine. Diğerlerini size bırakıyorum. Az gittim, uz gittim. Nokta. Bu şekilde yazmanızı istiyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı ve arkadaşlarınıza da bu siteyi önermeyi size tavsiye ediyorum. İyi günler çocuklarım.